Bir kız başına dokunduğu sırada farkında olmadan bir ülkeyi yok etmenin eşiğine gelmişti. Çünkü Güney Kore'de ortaya çıkan devasa bir canavar onun tüm hareketlerini birebir taklit ediyordu. Başta bunun rastlantı olduğunu düşündü. Ancak internetteki görüntüleri izleyince canavarın dakikalar önce yaptığı hareketlerin kendisininkinin aynısı olduğunu gördü. Bunun üzerine parka gidip elini havaya uzatarak bir esneme hareketi yaptı ve koşarak eve dönüp canlı yayını açtı. Canavar tam olarak onun yaptığı hareketi sergilemişti. Annie bu kez arkadaşlarını da yanına alarak parka gitti. Onlar otururken kendisi dans etti ve Seul'deki canavarın aynı ritimde dans ettiğini gördüler. Üstelik canavar bir füze darbesi aldığında Annie belinde aynı acıyı hissetti. Herkes ne olduğunu anlamaya çalışırken Annie ayağına takılıp yere düştü ve bayıldı. Uyandığında bu küçük düşüşün Seul'ü yıkıntıya çevirdiğini ve yüzlerce cana mal olduğunu öğrenince vicdanı parçalandı. Halkı daha fazla korkutmamak için parka dönüp yere işaret ederek insanları uzaklaştırdı. Ardından çömelip toprağa dev bir özür mesajı yazdı. Bir daha asla görünmeyeceğini ve kimseye zarar vermemek için ortadan kaybolacağını belirtti. Sen olsan bu gücü nasıl kontrol ederdin? Beğeni bırak, fikrini belli et.